Türkiye'nin her yerinden otomobil tutkunlarına selamlar ve kanalımız Autofuturo'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye pazarında dikkat çeken, ekonomik, güvenilir, modern çizgilere sahip ve özellikle şehir içi kullanıcıların beğenisini kazanan Ford Puma'yı tüm detaylarıyla anlatacağız. Videonun tamamını izleyerek hem bu harika modelin tüm özelliklerini öğrenecek hem de satın almadan önce bilmeniz gereken tüm noktaları öğrenmiş olacaksınız. O halde hazırsanız siz değerli Türkiye'deki otomobil severleri videonun sonuna kadar bizimle kalmaya, Autofuturo ailesine katılmak için kanalımıza abone olmaya ve beğen butonuna basmaya davet ediyoruz. Ford Puma, kompakt SUV sınıfında yer alan ve hem tasarım hem performans hem de kullanım kolaylığı ile dikkat çeken bir model. Ford'un Avrupa pazarına özel geliştirdiği bu araç, Türkiye'de özellikle ekonomik sürüş isteyen, ancak aynı zamanda modern ve sportif bir araç arayan kullanıcılar için büyük bir avantaj sağlıyor. Puma'nın tasarımına baktığımızda ilk anda kendine özgü far yapısı, geniş ızgarası ve kaslı hatları göze çarpıyor. SUV görünümünü şehirli bir kullanım karakteriyle birleştirmeyi başaran Puma, yüksek oturma pozisyonu ve geniş görüş açısı sayesinde hem güven veren hem de keyifli bir sürüş sunuyor. Motor özelliklerine geldiğimizde Ford Puma'nın verimli EcoBoost motorları gerçekten öne çıkıyor. Düşük yakıt tüketimiyle bilinen bu motorlar, aynı zamanda performanstan da ödün vermiyor. 1.0 litre EcoBoost hibrit destekli motor seçeneği, hem çevik hızlanma sağlıyor hem de özellikle şehir içi kullanımda yakıt tasarrufunu maksimum düzeye çıkarıyor. Hafif hibrit teknolojisi sayesinde araç kalkışlarda ve düşük hızlarda elektrik desteği alarak daha düşük tüketim değerlerine ulaşabiliyor. Ayrıca Ford'un gelişmiş otomatik şanzımanı, yumuşak geçişleri sayesinde hem konforu hem de sürüş keyfini artırıyor. İç mekanda kullanılan modern malzemeler, ergonomik koltuk yapısı ve geniş bilgi eğlence ekranı Puma'nın iç tasarımını oldukça çekici hale getiriyor. Ford'un SYNC bilgi eğlence sistemi, dokunmatik ekran üzerinden Apple CarPlay ve Android Auto desteği sunuyor. Bu sayede telefonunuzu rahatlıkla bağlayabilir, navigasyon, müzik ve diğer uygulamalara hızlı bir şekilde erişebilirsiniz. Dijital gösterge paneli ise sürüş sırasında ihtiyaç duyduğunuz tüm bilgileri net bir şekilde önünüze getiriyor. Ford Puma'nın en önemli avantajlarından biri de kullanım pratikliği. Özellikle arka bagaj bölümünde yer alan Megabox adı verilen ekstra depolama alanı sayesinde normal bagaj hacmine ek olarak derin bir bölme daha kullanabiliyorsunuz. Bu alan su geçirmez malzemeyle kaplı olduğu için kirli eşyaları, spor ekipmanlarını veya yüksek eşyaları rahatlıkla yerleştirebilirsiniz. Aileler için oldukça pratik bir çözüm olduğunu da belirtelim. Güvenlik özelliklerinde Ford Puma sınıfının en iddialı araçlarından biri. Çarpışma önleme sistemi, şerit takip asistanı, adaptif hız sabitleyici, kör nokta uyarı sistemi ve otomatik park yardımcısı gibi birçok gelişmiş sürücü destek özelliği standart veya opsiyonel olarak sunuluyor. Bu özellikler hem şehir içi hem de uzun yol kullanımında sürücünün yükünü azaltarak daha rahat ve emniyetli bir sürüş sağlıyor.
Ford Puma'nın fiyatlarına baktığımızda, Türkiye otomobil pazarındaki diğer kompakt SUV modellerine göre oldukça rekabetçi bir seviyede olduğunu görüyoruz. Özellikle hibrit destekli motorun düşük tüketimi, yıllık kullanım maliyetlerini düşürerek uzun vadede kullanıcıya ekonomik bir avantaj sağlıyor. Fiyatlar donanıma göre değişiklik gösterse de genel olarak sunduğu teknoloji, güvenlik ve performans düşünüldüğünde fiyat performans açısından oldukça başarılı bir model olduğunu söyleyebiliriz. Eğer hem ekonomik hem de modern çizgilere sahip, şehir içi kullanımda çevik ama uzun yolda da konforlu bir SUV arıyorsanız Ford Puma kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir seçenek. Siz de Ford Puma hakkında merak ettiğiniz detayları yorumlara yazabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, Autofuturo ailesine katılmak için kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.